Herkese yeni bir videodan selam dostlarım. Bugün 22 Kasım Cumartesi. Vlogu bu sefer cumartesiden başlatmak istedim. Çünkü erkenden bitirdim bugün işlerimi. Sabah doktor kontrolüm vardı. Ona gittim. Videolarımı çektim. Şu anda da boş bir vaktim kaldı. Zaten bir tane videomu da tamamlayabilmem için, yani Instagram'a bir tane videomu çekebilmem için kargoları açmam gerekiyor artık. Dedim kargoları burada açayım. Siz de görün. Kargoları açtıktan sonra Instagram'a odamı dekore ediyorum diye bir reel çekeceğim. Ondan sonra Recep gelecek. Beraber masalı görmeye gideceğiz. Ondan sonrasına bakacağız. Zaten yarın da beraberiz. Yarın ne yapacağım konusunda da hiçbir fikrim yok. Muhtemelen yine bir yerlere çıkarız. Zaten beraber olacağız. Bu şekilde şimdi hemen kargoları açmaya geçelim. İlkiyle başlıyorum. Şöyle bir fırçalık aldım. Bu fırçalığı bilerek böyle aldım ki açıkta kalmasın, tozlanmasın diye. Normalde fırçalarımı süslenme masamın çekmecesinde muhafaza ediyordum. Ama artık böyle üstüne koymak istedim. Ne bileyim, hem güzel durur hem de daha elimin altında olur diye düşündüm. O yüzden böyle kapaklı bir organizer aldım. Evet, organizer. Çok tatlı geldi bu arada. Fiyatı da inanılmaz uygundu. Beğendim ben. Şu şekilde bölmeleri var. <laughs> Evet, bu çıkıyor gördüğünüz gibi. Çıkıp takılabiliyor. Kırılmadı yani, sorun yok. Dekoratif kitap aldım. Çok tatlı. Renklerine bakar mısınız? Ne kadar canlı. İnanılmaz güzel geldi bu arada. Bu kadar renkli olacağını tahmin etmiyordum. Bakın. Çok güzel. Bunu tahmin etmişsinizdir. <laughs> Tam olarak şu sehpanın üstüne aldım. Bakınız şurada gözüküyor. Şurada. <laughs> Onun üstüne aldım. Çok güzel. Reel videosunu çektikten sonra size düzenlenmiş halini şöyle bir gösteririm. Merak etmeyin. Bakın. Ne ki bu? Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar benim çok işime yarar ya. İyi oldu. Biliyorsunuz Instagram'dan size hediye yolluyorum. Hediye yollarken de kırılmasın diye özenle paketliyorum. O yüzden bu pat patlara ihtiyacım oluyor. Bunları atmıyorum, saklıyorum. Bu neymiş yahu? Ha, şey bu. Ya çok tatlı. Mumluk. Bakınız. Bunu da tam olarak şuraya <laughs> koymak için aldım. Hatta bunun mumunu da aldım. Açarız birazdan. Mumunun da. <laughs> Açıkçası bunu daha büyük bir şey bekliyordum ben ya. Fotoğraflarda daha büyük duruyordu. Olsun ama tatlı. Bir de bir tık rengini koyu beklemiştim yani koyu pembe. Çok açık geldi. Ama olsun, tatlı yine de. Bunu da bu şekilde yerleştiririz. Bakınız mumlar. <laughs> Ya bu ne? Tam çıldırmalık. Şöyle rengarenk mumlar aldım. Yorumlarda çoğu kişininki kırılmıştı. O yüzden böyle tereddüt edip sipariş ettim ama kırılmadan geldi. Sarı, pembe, mor. Çok tatlı renkleri. Ya ve gerçekten inanılmaz uygundu fiyatları. Bunların linkini Instagram'dan bırakıyorum. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın Instagram'dan. Çok tatlı renkleri. Beraber yerleştirmeyeceğiz. Instagram'a Reel beraber <laughs> yerleştireceğiz. Oradan izleyebilirsiniz. Ama zaten son halinde göstereceğim size. Kendime gloss aldım. Şöyle. Kreminin glosslarını ne kadar çok sevdiğimi artık herkes ezberledi, biliyor. İnanılmaz fiyat performans ürünleri. Bakın kesinlikle ama kesinlikle bir gloss alacaksanız önce Kremi'nin glosslarına bakın. Asla markayla bir işbirliğim yok. Asla reklam değil. Kesinlikle kendim kullanıyorum. Kendim öneriyorum size. Ben de biliyorsunuz kahverengisi, kahverengi de değil. Nerede o? Hı. Bende bu vardı ama bu bitmek üzere, artık dibini sıyırıyorum. O yüzden şöyle pembe rengini aldım. Bakınız böyle. Bunun da rengi çok güzel. Sonunda o furyaya ben de katıldım. <laughs> Şu kaşmir bluzlar çok moda oldu biliyorsunuz. Birçok markada yaptı. Özellikle Intimissimi ilk bunu böyle çıkaranlardan olması lazım. Çünkü hep o markayı gösteriyorlardı, söylüyorlardı. Ama inanılmaz pahalı. Neden incecik kaşmir bir bluza binlerce lira para vereyim ben anlamadım yani. O yüzden almadım tabii ki de. Muadil denilen markadan aldım. Dilvin'den aldım. Şöyle göstereyim. Kahverengisini aldım ben. Large beden aldım. Bu şekilde. Bunun ön arkası neresi yahu? Ön arkası yok galiba. Herhalde yok. Ben Evidea'dan ne aldım biliyor musunuz? Ya bunu görünce dayanamadım. Tam dedim benim odama göre. <laughs> Buraya tam şu divanın üstüne böyle atmak için. Beni görüyor musunuz? Tam divanın üstüne atmak için. Ne bu? Battaniye aldım. Battaniye mi deniliyor? Bilemedim. Okuyacağım şimdi size bir saniye. Neymiş bu? Yazmıyor ki.
TV battaniyesi diye falan geçiyor ya. Aynen, TV battaniyesi. Bakınız. Çok tatlı. Renklerini görüyor musunuz? <laughs> Sanırım bu renklere takmış durumdayım. Bunun rengine gerçekten vurulup aldım yani. İnşallah yumuş yumuştur. Yani çok da yumuş yumuş değil. Bende var iki tane TV battaniyesi. Biri burada hatta. Diğeri salonda sepetin içine koyuyorum ben. Onlar daha yumuş yumuş. English Home'dan almıştım onları. Bu bir tık daha böyle sertimsi ama fena da değil. Yani zaten görsel olarak aldım bunu. Geldik son kargomuza. <laughs> Yoruldum kargo açarken. Bu bir kaban. Evet, kısa kaban. Bunun ne olduğunu biliyorum. Bunun için çok heyecanlıyım hatta. Nasıl bir hafta boyunca açmadan durdum, nasıl sabrettim onu da bilmiyorum. Direkt Recep'in odasına koydum bunu. Unutayım sürekli elim gitmesin diye. Biliyorsunuz kısa kabanlar bayağı meşhur oldu. Ama Zara'da çok pahalı. Bershka'da çok pahalı. Aslında şöyle bir genelleme yapabiliriz. Inditex bütün mağazalarda aşırı pahalı. Yani ne bu pahalılık? Alt tarafı kısa kaban yani. <laughs> Ay uzun olsa neyse, uzunla fiyatları hemen hemen birebir yani. O yüzden ben de Bianca Lucky'den aldım. Trendyol'da bir butik. Hem ürünleri kaliteli, daha önce de alışveriş yapmıştım ben oradan. Ya çoğu zaman yapıyorum yani ben Trendyol'daki butiklerden. Hem daha uygun fiyatlı oluyor hem de Inditex muadilleri orada oluyor. Bence hemen hemen kumaşları da aynı yani. Söyleyeyim size. Oralara bakın mutlaka. Şöyle bir kısa kaban aldım. Bakınız, biliyorsunuz bayağı popüler oldu. Bunu giyip göstereyim, anlaşılmayacak çünkü. Bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz beğendim. Bakın. <laughs> Kısa bir kabana ne kadar düşülebilirse o kadar düştüm. İnanılmaz güzel durdu. Tam istediğim gibi ve çok tarz yani. Fiyatına göre çok iyi. Tam bir fiyat performans. Gözüm gözükmüyor yahu. Suratım gözükmüyor. <laughs> Bir saniye. Çorabım çıktı. Kesinlikle tam bir fiyat performans ürünü. Aşırı beğendim. Yani. Daha ne diyeyim? Bundan kumaşı bu şekilde. Bakın. Gerçekten inanılmaz beğendim. Galiba dayanamayıp bunun başka renklerini de alacağım. Benim böyle huylarım var biliyor musunuz ya? Bir şey beğenince diğer renklerini de alayım. Hayır alma. <laughs> Başka modeller dene. Ama gerçekten çok beğendim.
Bu benimle nereye gelecek biliyor musunuz? Yılbaşı seyahatine. Hava kararmadan Reel videosunu tamamladım. Şimdi size hemen göstereceğim. Evet, ilk olarak burasıyla başlıyorum. Şuraya vücut spreylerimi koydum. Şu bakın ne kadar tatlı. Bunu bana kuzenim Sevda abla yaptı. Gerçekten ellerine sağlık. O kadar güzel ki buna bayılıyorum yani. Bu el emeği gerçekten o kadar yetenekli ki. Yani hala inanamıyorum bunu nasıl böyle yaptı. <laughs> Gerçekten çok güzel. Şu işçiliğe bakar mısınız? Ve çok tatlı duruyor. Ben mavi rengi çok sevdiğim için bana mavi rengi yapmıştı. Bunun bir küçük modeli de var. O da portmantoda duruyor. İçinde bir şeyler var. Burayı bu şekilde yaptım. İçine vücut spreylerimle doldurdum. Şuraya uyumlu olsun diye bunu koydum. Üstüne işte çıkardım takılarımı koyarım diye düşündüm. Şu Temu'dan aldığım ışıklı <laughs> lamba mı denir buna? Evet, lamba. Bunu da buraya koydum. Tatlış yaktım böyle videoda gözüksün diye. Bu şekilde. Buraların içlerini de ufaktan gösterebilirim aslında size. Düzenledim. Burası aslında seyahat ürünleri. İşte makyaj çantaları, kullandığım boş şişeler, bu saçım için kullandığım aparatlar, gözlük kapları, cüzdanlar. Burası tamamen sık kullanmadığım, arada sırada kullandığım ürünlerle dolu. İşte takı kutum falan var. Burası stok ürünlerim. Bütün stok ürünlerimi buraya koyuyorum. Burada saç ürünlerim var. İşte tokalarım, bandanalarım. Biliyorsunuz bu bandanaları ne kadar sevdiğimi, en sık kullandığım şeyler. İşte makyajda kullandığım ıslak mendili koymuşum buraya. Şu arkada kullandığım, eskiden kullandığım ojeler var. Saç bantları var. Saç sosisim var. Ya saçla ilgili her şey burada. Şöyle stickerlar var. Bunlar kınamdan <laughs> kalma. Hala saklıyorum burada. Burası bu şekilde. Burası boş. Ivırık zıvırık var. Burayı düzenleyeceğim. Buraya daha çok elimin altında bulunması gereken şeyleri koyacağım. O yüzden burası daha bitmedi. Buralara hiç dokunmadım. Burada gold takılarım var. Burada da gümüş takılarım var. Ben daha çok gümüş insanıyım. Şimdi şuraya geçelim. Suyum zaten sürekli benim yanımda. O yüzden <laughs> şimdilik buraya koydum. Aynayı şöyle koydum. Fırçalarımı şuna dizdim. Bakınız çok güzel oldu. Bu şekilde. Makyaj yaparken pamuk lazım oluyor. O yüzden şöyle bir pamukluk almıştım. Vardı bende zaten.
Ona pamuk koyup buraya koydum. Şu gül mayası. Ya bunu gerçekten hazır bahsi açılmışken anlatmak istiyorum. Bunu bana marka gönderdi ve ben bir süredir kullanıyorum. İnanılmaz güzel bir şey. Yani bunu neden daha önce keşfetmemişim? Cildinize de sıkabiliyorsunuz, saç derinize de sıkabiliyorsunuz. Tonik etkisi yaratıyor. İnanılmaz bir ferahlık sağlıyor. Hatta buzdolabında bekletirseniz daha iyi olur. Bunu gerçekten çok sevdim. Şuraya şöyle süs mum koydum. Ikea'dan geçen gün aldığım mumu koydum. Buraya da Dyson'ımın kutusunu koydum. Dyson'ımı artık buraya getireceğim. Çünkü şuraya oturup şu aynadan saçımı yapıyorum. Bugün öyle yaptım. İnanılmaz rahat oldu çünkü şurada priz var. O yüzden Dyson'ın kutusunu buraya getirdim. Bu şekilde. Göstermişken şuraları da göstereyim. Ben buraları hafta içi işten gelince toparladım bayağı. Şuraya komple kutu ürünlerimi koydum. Şuraya fondötenlerimi koydum. Zaten az ve öz ürünüm var fark ettiyseniz. Çok fazla hani ürün almayı sevmiyorum. Daha çok sevdiğim ürünleri bırakıyorum. Şurada allıklarım, kontürlerim var. Şurada kalem ürünler var. Şurada glosslarım var. Şurada farlar var. Şurada rimeller. Burada kapatıcılar. Burada da glosslar var. İşte far paletleri falan filan. Arkada da far paletleri var. Burası da bu şekilde düzene girdi. Önceden dediğim gibi fırçalar buradaydı. Buradan çıktı. Buraya geldi. Burası daha çok kategorize olabilmiş oldu böylelikle. O yüzden güzel oldu. Burası da böyle. Şimdi geçelim en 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 <laughs> sevdiğim bölüme. Bakın burası o kadar tatlı oldu ki. Burayı böyle yaptım. Hatırlarsanız şu salondaydım. Belki de hatırlamayabilirsiniz. Salondan buraya getirdim. Çünkü daha uyumlu olacağını düşündüm. Bugün eve gelmeden Migros'a uğramıştık. Migros'ta şu mumu gördüm. İnanılmaz güzel kokuyordu. Hem de böyle dekoru güzel olur. Benim sehpama da uyar diye böyle aldım. Fiyatı 50 TL'ydi. Çok ucuzdu. Bakabilirsiniz. Burası da bu şekilde oldu. İnanılmaz içime sindi. Şöyle hemen şuradan dönüyorum. Ve artık buraya geçiyorum. Şu tabloyu şuraya astıracağım Recep'e. Şunun konusunda emin değilim. Belki orada olmayabilir. Onu daha kararlaştırmadım. Burayı da böyle yaptım. Bakınız. Şöyle atıverdim <laughs> TV battaniyesine. Burada böyle uzanıp bir şeyler yaparken üşüdüğümde bunu üstüme örterim diye düşündüm. Burası da böyle oldu. Yastıkları da biraz düzenledim. Biraz şeklini değiştirdim. Evet, böyle oldu. Bence güzel oldu. Benim çok içime sindi. Şöyle uzaktan da göstereyim hatta size.
Bakınız. Bence çok tatlı oldu. Benim baya baya içimesinde. Yoruldum ama değdi. En azından bitmiş oldu. Dekoru da bitmiş oldu. Bundan sonra yaparsam küçük değişiklikler yaparım ama genel haliyle böyle kalacak. Bu arada size şey söyleyeceğim. Bu aynanın arkasına da tripodlarımı gizliyorum. Hatta şuradaki tripodu da şimdi şuraya alacağım. Bu da iyi oldu. Hani ayak altında durmamış olur. Aynanın arkasına gizlenmiş olur. Bu şekilde dostlarım. Şimdi ben bayağı yoruldum. <laughs> Sabahtan beri koşturmacanın içindeyim. Videoları falan çektim. Şimdi bir masala gitmeden önce bir dinleneyim. Bir kahve keyfi falan yapayım. Birazcık YouTube'da takılayım, bir şeyler izleyeyim. Sonrasında zaten çıkacağız. Masalı görmeye gideceğiz. Orada muhtemelen açamam. Muhtemelen açamam. O yüzden bugün görüşemesek bile yarın görüşeceğiz. Öpüyorum sizi. Yok mu? Gerçekten. Şaka yapıyorsun.
Valla.
Tamam, patates alalım o zaman. Günaydın dostlarım. Bugün 23 Kasım Pazar. Ben sabah bakımlarımı yaptım. Kahvaltımızı yaptık.
Bugün evdeyim. Hatta bana sürekli yazıyorsunuz. Bugün evi temizleyeceğiz beraber. O yüzden bugün vaktimizi evde geçireceğiz. Normalde cumartesi günleri çekim günü olduğu için, pazar günü de aslında çekim artı gezme tozma günü olduğu için biz cuma akşamından işten geldikten sonra Recep'le beraber evi temizliyoruz, bitiriyoruz. O yüzden hiç görmüyorsunuz evi temizlerken veya toparlarken. Ama bu hafta temizlik vlog gelsin dediniz. O yüzden cuma akşamından temizlik <laughs> yapmadım. Pazara sakladım. O yüzden bugün evdeyiz. Beraber temizlik yapacağız. Şimdi öncelikle nevresimleri halledeceğim. Çamaşırları atacağım. Sonra başlayacağız. Burası yıkanmaya gidecek. Şimdi makineyi çalıştıracağım da size şeyi söylemeyi unuttum. Bakınız, ben <laughs> buraya bunu aldım. Trendyol'dan sipariş ettim bunu. Hafta içi geldi, kurduk. Bence tatlı oldu. Sadece bir tık yüksek olmasını isterdim ama olsun, böyle de güzel. Bu arada bu sandıklı, şunu nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama bakınız, bunun içine doldurabiliyorsunuz. Ben doldurmadım daha ama elbet dolar. <laughs> Bence tatlı ya. Sadece dediğim gibi bir tık daha yüksek olmasını isterdim. Ama onun dışında tatlı oldu bence. Sevdim. Buraların tozunu zaten dün almıştım. O yüzden bu odanın tozunu almaya gerek yok. Recep de şu an halıları süpürüyor, kaldırıyor, siliyor.
Evet kocam, anlat.
Ne anlatayım? Bir senedir kahrımızı çekiyor. Bir senedir üstünden kalkmıyoruz. Biraz da buna oturalım. Bunu da yani biraz hak etsin yani.
Arkadaşlar şimdi yerlerini değiştiriyoruz bunların. Biz hep bu tarafta oturuyoruz. O yüzden şimdi bunu bu tarafa alacağız, bunu bu tarafa alacağız. Çünkü sürekli buna oturduğumuz için artık yer edindi. Biraz da bu kahrımızı çeksin Recep'in dediği gibi. <laughs> Öyle yani. Benim silmediğim yer kaldı mı? Kalmadı.
Gel gel, burası var.
Neresi? Orayı sildim ya. Biz çoğu zaman bu yemek masasını, çoğu zaman değil hatta hiç kullanmıyoruz genelde. Anca misafir gelirse falan açıyoruz. Bu arada bu açılıyor. Bayağı büyük oluyor yani. Ama kullanmıyoruz. Genelde hep televizyonun karşısında yiyoruz yemekleri. Misafir geldiği zaman da salonda yiyoruz. Bu arada evet, bütün evi Sleepy ile siliyorum. Bunu yapmayan yoktur herhalde. Yani bence temizliyor, gayet yeterli yani. Ben seviyorum. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Nedense daha çok böyle siliniyormuş, temizleniyormuş vibe'ı veriyor bana. O yüzden bütün evi genelde hep Sleepy ile siliyorum. İnanılmaz yoruldum. <laughs> Ama çok şükür bitti. Şimdi kendime bir duş atmak istiyorum. Duştan sonra bir tarhana çorbası yapacağım. Orada zaten görüşürüz. Saatlerdir temizlik yapıyoruz arkadaşlar. Ama evi dip köşe temizledik. Her anı çekemesem dahi çoğu anı çekmeye çalıştım. Şimdi duştan çıktım. O kadar rahatladım ki anlatamam size. Şimdi hemen bir keyif kahvesi yapıp tarhana çorbası yapacağım.
Evet, tarhana çorbam da hazır. Mis gibi. Bunu hafta içine yaptım bu arada, hafta içi yemek için. Evet, bizim biraz bugün oburluğumuz tuttu. <laughs> Şöyle tavuk sosladık. Tavuk yaptık. Yanına da patates yaptık. Şimdi bunları yiyeceğiz. Değil mi kocam?
Evet. Çatal istiyor musun?
The Witcher'ı izliyoruz. Yeni sezonu gelmiş. Ama biz tabii 3. sezondan başladık çünkü unutmuşuz bayağı. Bugün temizlikten fırsat bulup hediyelerinizi paylaşamadım. Belki YouTube halkı bilmiyor olabilir. Instagram'da her hafta beni destekleyen bir takipçime böyle küçük hediyeler yolluyorum. Bu haftanın da hediyeleri bu. Daha seçmedim kime göndereceğimi. Onu seçeceğim. Zaten Instagram'dan paylaşıyorum. Böyle sıraladım bunları. Fotoğrafını çektim. Birazdan paylaşacağım. Ve bu haftalık da bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görmek istediğiniz içerikleri de bekliyorum. Haftaya yeni bir vlogla görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum.